İçişleri Bakanlığı kadına yönelik şiddetin önlenmesi için harekete geçti. İçişleri Bakanlığı aile içi ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi noktasında bir adım daha attı. Türkiye'de en az 5 milyon erkeğe kadına yönelik şiddetin önlenmesi için eğitim verilecek. Bu kapsamda adalete erişim ve mevzuat, politika ve koordinasyon, koruyucu ve önleyici hizmetler, toplumsal farkındalık, veri ve istatistik başlıklarından oluşan 5 ana hedef belirlendi. Yıl içinde en az 5 milyon erkeğe kadına yönelik şiddetle mücadele alanında temel bilgilendirme ve farkındalık oluşturma eğitimleri ilgili kurum ve kuruluşlarla koordineli olarak sağlanacak.
Kadına yönelik bütün kötülüklere hayır. Yani o kadar üzülüyoruz ki bildiğin gibi değil. Yani o cinayetleri öğrendikçe yani gerçekten çok çok zor.
Bakanlığın 81 il valiliğine gönderdiği genelgeye göre kadın konuk evlerinin sayısı da artırılacak. İçişleri Bakanlığı'nca 7 gün 24 saat izlenilebilen elektronik kelepçe sayısı da %50 oranında artırılacak.
Elektronik kelepçe ne demek? Direktmen tıksınlar. Ne demek dışarıda dolaşacak? Cezaların ağırlaştırılması lazım yani.
Elektronik kelepçe sayısı 1000'den 1500'e yükseltilecek. Genelge kapsamında elektronik kelepçe merkezinde anlık izleme yapabilen ünite sayısının ise 12'den 24'e yükseltilerek %100 oranında kapasite artışına gidilmesi öngörülüyor. Kimi vatandaş atılan bu adımı yetersiz bulurken kimi ise destekledi.
Bunu çok daha önce yapılması lazım diye düşünüyorum. Çok geç kalındı. Onun için tabii ki bir kadın olarak bunu şiddetle kınıyorum bunu yaptıklarını ama dediğim gibi çok çok geç kaldı Türkiye. Yani daha daha çok önce yapılması lazım, bildirilmesi lazım. Kadınlar daha çok toplantı yapılması lazım. Yani
Çok iyi görüyorum çünkü bu kadınların Türkiye'de hem de çok ihtiyacı var. Çok tanıdık arkadaşlarım da evde şiddet görenler var. Çok kadın, ben bildik arkadaşlarım boşandılar kocalarından bu şiddet yüzünden.
Çok doğru buluyorum ve cezaların daha yüksek olmasını umut ediyorum. Çünkü cezaların çok az olduğunu düşünüyorum.